Kıymetli öğrenciler merhaba. Biliyorsunuz bu hafta sınav haftası. Şimdi de sizlerle yedinci sınıf Fen Bilimleri birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık sınavını paylaşayım. Ben bunu yaparken, hazırlarken herhangi bir senaryoya bağlı kalmadım. Tamamen kendi oluşturduğum ve öğrencilerime uygun senaryoyu tercih ettim. Ama bu da aslında bir tekrar oluyor. Çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Öncelikle soruları göstereyim. Durdurun, soruları çözün. Daha sonra kafanıza takılan ya da yapamadığınız kısmı benimle beraber yapabilirsiniz. Birinci sorumuz mitoz ve mayozla ilgili bir soru. B bölümü de var bu şekilde. İkinci sorumuz arkadaşlar kinetik enerji ile ilgili verilmiş. Aynı zamanda potansiyel enerji de var. Durdurup yapabilirsiniz. Üçüncü sorumuz gördüğünüz gibi bir kinetik enerji sorusu arkadaşlar. Dördüncü sorumuz B kısmında var. Hemen orayı da göstereyim. Beşinci ve altıncı sorumuz birbirine çok benziyor. Altının da alt kısmını bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Öncelikle videoyu durdurup soruları çözmeyi unutmayın. Daha sonra da aklınıza takılan yerleri benimle beraber çözünüz. Evet, birinci sorudan hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Yukarıda mitoz ve mayoz bölümü özellikleri verilmiş. A bölgesi mitoza, C bölgesi de mayoza ait özellikleri içermekteymiş. Hemen bunları bir yazalım. O zaman B bölgesi de aslında bunların ortak olarak sahip olduğu özellikleri ifade etmektedir. Bu şekilde yazdıktan sonra zaten aslında sorunun kısmı, kalan kısmı tamamen bilmeyle ilgili arkadaşlar. Burada da ezberimizin kuvvetli olması gerekiyor. Şimdi B bölgesine yazılabilecek özelliklerden birini yazıp kısaca açıklayınız demiş. Mitoz ve mayozda ortak olan şeyler nelerdi? Nelerdi arkadaşlar? Öncelikle bunların ikisi de bir bölünme türüdür. Bunu unutmamak lazım. İkisi de çok hücreli canlılarda görülür. Aynı amaçlı olmasa da görülür diyebiliriz. Onun haricinde bilmemiz gereken önemli şeylerden bir tanesi mitoz ve mayozda D N A bir kez eşlenir arkadaşlar. Ben D N A kendini bir defa eşler kısmını yazmayı tercih ettim. B kısmına baktığımızda ise bir hücreli canlılarda üremeyi sağlar ifadesi hangi bölümde yer alır kısaca açıklayınız demiş. Bir hücreli canlılarda üreme mitozla sağlanan bir özelliktir. O zaman arkadaşlar tabii ki de A bölmesinde yer alır diyeceğiz.
İkinci soruya geldiğimizde ise bize çekim potansiyeli ve aynı zamanda kinetik enerji ile ilgili bir soru sormuş. Burada top üzerinde sırasıyla birden ikiye, ikiden üçe, üçten de dörde şeklinde bir hareket söz konusu arkadaşlar. Hemen A şıkkına bir bakalım. Yapılan işlemler sırasında topun potansiyel enerjisi nasıl değişir? Şimdi potansiyel enerji neydi? Ya esneklik ya da çekim potansiyel enerjisiydi. Burada esneklik olmadığına göre doğal olarak çekim potansiyel enerjisinden bahsediyor arkadaşlar. Çekim potansiyel enerjisi yükseklik ve kütleye göre değişiyordu. Burada kütlede herhangi bir değişim yok. O yüzden burada arkadaşlar yükseklik değişiyor. Yani ben yükseldikçe çekim potansiyel enerjim artacak. Alçaldıkça da çekim potansiyel enerjim azalacaktır. birden ikiye giderken yüksekliğim ne oluyor? Azalıyor. O zaman çekim potansiyel enerjim de azalacaktır arkadaşlar. Peki ikiden üçe giderken yüksekliğim bir anda artıyor. O zaman ne olacaktır? Potansiyel enerji artacaktır. üçten dörde inerken yükseklik azaldığından potansiyel enerji de azalacaktır arkadaşlar. Yani sırasıyla azalır, artar ve azalır şeklinde olacaktır. Açıklamayı da yüksekliğe bağlı olarak potansiyel enerji değişir yazsanız yeterli olur. B şıkkına bakalım. Hangi kuleden bırakılan topun yere düşme anında kinetik enerjisi en fazladır? Burada farkındaysanız bir dönüşümden bahsetmiş. Yani potansiyel enerji düşerken ne oluyor? Kinetik enerji dönüşüyor. O zaman ne olması lazım arkadaşlar? En fazla potansiyel enerji neredeyse o kuleden bıraktığımızda en fazla kinetik enerjiye dönüşür diyeceğiz. Yani potansiyel enerji ne kadar fazlaysa o kadar fazla olan potansiyel enerji kinetiğe dönüşecektir. Kulelere bakıyorum. En uzun kule üç. O zaman ne demem gerekiyor arkadaşlar? En uzun kule olan üç numaradan bırakılırsa demem gerekiyor. Üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruda bize araçlar verilmiş ve bu araçların kütleleri ve süratleri bize bu şekilde ifade edilmiş arkadaşlar. A şıkkına baktığımızda cismin kütlesinin cismin kinetik enerjisine etkisini incelemek istiyorsa hangi düzenekleri seçmesi gerekir diyor. Bu tarz sorularda biz ne diyorduk? Eğer siz neyi araştırıyorsanız, kütleyi araştırıyorsanız hızı, hızı araştırıyorsanız kütleyi sabit bırakacaksınız. Yani kütle değişecek ama sürat aynı kalacak. O zaman burada baktığımızda arkadaşlar kütlesi değişmiş ama sürati aynı olan iki araç var değil mi? bir ve üç. Demek ki cevabımız bir ve üç araçlarını kontrol ederek olmalı.
Aynı sorunun B şıkkında ise bize bağımsız değişkenin sürat olması isteniyormuş. Bağımsız değişken neydi? Değişen şeydi arkadaşlar. Yani araştırdığımız şey, etkisini aradığımız şeydi. Bağımlı değişken de bundan etkilenen sonuçtu. Sabit tutulanlar da iki araçta da aynı olan şeylerdi. Eğer bize burada sürati değiştir diyorsa o zaman bizim kütleleri sabit bırakmamız gerekir. Kütlesi aynı olan hangi araçlar var arkadaşlar? Birinci ve ikinci araç. Süratleri peki değişmiş mi? Evet, süratleri değişmiş. O zaman kimi seçmem lazım? Birinci ve ikinci aracı seçmem gerekiyor arkadaşlar. Dördüncü soruya geldiğimizde bir araştırmacı bir deney düzeneği hazırlıyor ve bu deney düzeneği üzerinden kinetik ve potansiyel enerjiyi araştırıyor arkadaşlar. Şimdi ortamda sürtünme de yokmuş. Bu önemli. Eğer bunu vermeseydi soru yapmamız mümkün olmazdı. A şıkkına bakalım. A noktasından C noktasına giderken cismin potansiyel ve kinetik enerjisi nasıl değişir diyor arkadaşlar. Öncelikle biz ne diyorduk? Potansiyel enerji, çekim potansiyel enerjisi yükseklikle bağlantılıdır. Yükseklik arttıkça artar, yükseklik azaldıkça azalır diyorduk. A'dan C'ye inerken baktığımızda yükseklik azaldığı için potansiyel enerjinin ne olmasını bekleriz? Azalmasını bekleriz arkadaşlar. A'dan C'ye doğru giderken azalan potansiyel enerji kime dönüşecek? Tabii kinetik enerji. O zaman cismin kinetik enerjisi yani süratle beraber enerjisi artacaktır diyeceğiz arkadaşlar. C'den B'ye giderken sorsaydı ne olacaktı? Tam tersi. Bu sefer potansiyel enerji artacak, kinetik enerji de azalacaktı. B bölümüne gelelim. Hangi noktalarda cismin potansiyel enerjisi birbirine eşittir diyor. Potansiyel enerji yükseklikle alakalıydı. Verilen noktalarda aynı yüksekliğe sahip iki nokta var. A ve B. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? A ve B olacaktır. Evet, beşinci ve altıncı soruya geldiğimizde ise molekül ve elementlerin verildiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada bize beşinci soruda bazı molekül formülleri verilmiş. Bu moleküllerin toplam atom sayısı ve atom çeşidini karşısına yazınız şeklinde bir soru sorulmuş. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Bu tarz formüllerde eğer atomun sağ alt kısmında herhangi bir sayı yazmıyorsa bunu bir olarak kabul edeceğiz. Yani hidrojenden iki tane, oksijenden bir tane. Bunu unutmuyoruz. Buna bakarak diğerlerini yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle H iki O için yani su molekülü için ne diyebiliriz? iki hidrojen, bir tane oksijen ve toplam atom çeşidi de hidrojen ve oksijenden iki olacaktır arkadaşlar.
C H üçe baktığımızda ise toplam kaç atom var? Tabii ki hidrojenden üç, karbondan bir tane. O zaman toplam dört atom var diyebiliriz. Kaç çeşit atom var? Karbon ve hidrojen, toplam iki çeşit atom var. Karbondioksite baktığımızda ise karbondan bir tane, oksijenden iki tane, toplam üç atom bulunuyor arkadaşlar. Atom çeşidine baktığımızda ise karbon ve oksijen var. Yani toplam iki çeşit atom. altıya geldiğimizde ise burada elementlerin sembolleri verilmiş ve ismi istenmiş. Tam tersi de olabilirdi. Hatta özellikleri bile sorulabilir. O yüzden bunlara mutlaka iyi çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. K potasyum olacak. N neon olacak arkadaşlar. S silisyum olacak. S kükürt olacak. Li ise lityum olacaktır arkadaşlar. İlk on sekiz elementi, hatta bilinmesi gereken yirmi yedi elementi ezberlemenizi tavsiye ederim. Soru olarak ben olsam öğrencilerime mutlaka bu soruları sorardım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.